Herkese merhaba. Ben Metin Çorabatır. İGAMTV'ye hoş geldiniz. 1951 adlı bir programla tekrar karşınızdayız. Bu programda 1951 tarihli mültecilerin statüsüne dair sözleşmeyi madde madde incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü 5. dersimizde bu sözleşmenin yine birinci maddesi üzerinde duracağız. Ama birinci maddenin daha önce görmediğimiz fıkraları ve paragrafları üzerinde ilerleyeceğiz. Birinci maddeye geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyoruz. Bu beşinci ders, daha önceki derslerde bir genel değerlendirme ve tarihi arka planını anlatmıştık, anlatmaya çalışmıştık 51 Cenevre Sözleşmesi'nin. Daha sonra genel yapısını, bu sözleşmenin ortaya çıktığı Cenevre'de 1951 tarihinde toplanan konferansa atıfta bulunduk. O konferansın nihai kararlarından bahsettik. Daha sonra yine ana metinde bağlayıcı olmamakla birlikte sözleşmenin giriş bölümü, başlangıç bölümündeki ilkeleri gözden geçirdik. Daha sonraki, daha yakın tarihteki derslerde de mültecinin tanımının yapıldığı birinci maddeyi ele aldık ve orada ilerlemeye devam ediyoruz. Bu sözleşmenin, mültecilerin statüsüne dair sözleşmenin birinci maddesi diğer bazı maddelerle birlikte hiçbir ülkenin, taraf ülkenin rezerv koyamayacağı maddeler. Bu maddeleri şöyle sıralayabiliriz. Sözleşmenin 42. maddesi rezerv konamayacak, rezervsiz taraf olunacak maddelerden bahsediyor. Bu maddeler şunlar. Tanımının yapıldığı, bugünkü dersimizin de konusu olan birinci madde, ayrımcılık yasağı getiren üçüncü madde, dini özgürlüklerle ilgili dördüncü madde, adalete, mahkemeye adil ve eşit erişimle ilgili 16. madde, onun birinci fıkrası ve en önemlisi 33. madde, geri göndermeme yasağı ve ayrıca 36 ile 46. maddeler arasında kalan idari hükümler, işte yürürlüğe girmeyle veya benzer durumlarda sözleşmeden vazgeçme, uluslararası bir anlaşmazlık olursa iki ülke arasında bunların nasıl çözüleceğine dair hükümlerde rezervasyon konulmayan, sakınca, çekince konulmayan maddeler olarak kaydedilmiş. Dolayısıyla birinci madde, yani mültecinin tanımlandığı maddede hiçbir ülke eğer bu anlaşmaya taraf oluyorsa ben bu tanımı kabul etmiyorum diyemiyor.
Sözleşmenin birinci maddesi birkaç bölümden oluşuyor. Bu bölümleri birinci maddenin altında A, B, C, D, E, F gibi paragraflarla ayırıyoruz. A maddesi, A paragrafı daha doğrusu, mültecinin tanımını yapıyor. Bir hatırlatma gerekirse mülteci çok kısaca ırkı, tabiyeti, ait olduğu sosyal grup, dini inancı veyahut da siyasi görüşü yüzünden ülkesinde zulüm göreceğine dair ciddi bir korku taşıyan ve bu korku yüzünden ülkesini terk eden veyahut da ülkesinin korumasından yararlanmak istemeyen kişilere mülteci denir diyor. Daha önce bu da bir evrim geçirdi. Bu evrimi de bu A fıkrasından sonra gelen B paragrafında görüyoruz. B paragrafında da bizim bugün coğrafi kısıtlama dediğimiz kısmı açıklıyor. Sözleşme diyor ki B kısmında bu birinci maddedeki maddeyi taraf ülkeler şu şekilde de yorumlayabilirler. Bir coğrafi kısıtlamayla yorumlayabilirler. Dolayısıyla bu şekilde de imza atabilirler. Daha sonra 1967 tarihli protokolde hem zaman kısıtlaması hem coğrafi kısıtlama kaldırıldı ama daha önce 51 Cenevre Sözleşmesi'ni coğrafi kısıtlamayla imza atmış ülkeler 1967'de tarafı kaldırsalar da zaman kısıtlamasını arzu ederlerse coğrafi kısıtlamayı devam ettiriyorlar. Bu konuda 4 ülke var. Onlardan birisi Türkiye, hala yükümlülüklerini Avrupa dışından gelenlere genişletmediler. Yükümlülüklerini sadece Avrupalı mültecilerle sınırlı tutmaya devam ediyorlar. A ve B paragrafları bunlardan bahsediyor. C paragrafı bir önceki derste de gördüğümüz gibi mülteci statüsü hangi koşullarda sona erer? Bir kişi geldi, bakıldı. Evet, kişi mülteci yapan koşullar var. Dolayısıyla geldiği ülke o kişiye mülteci statüsü tanıdı. Bunun ne demek olduğunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Ama bu mülteci statüsünü aldıktan sonra bu mülteci statüsü ilelebet bu kişi hayatta olduğu sürece mi kalacak? Hayır. Bu mültecilik statüsü ulusal korumanın olmadığı yerde devreye giren bir uluslararası bir mekanizma. Amaç bir an evvel mültecileri kalıcı çözümlere kavuşturmak. Kalıcı çözüm dediğimiz zaman da bir ülkenin tekrar koruması altına girmesi.
Bu da üç şekilde oluyor. Bundan da bahsetmiştik. Birincisi geldiği menşe ülkesine gönüllü olarak geri dönmesi ama bunun koşulları var. Bu ülkede kendisini mülteci yapan koşulların ortadan kalkması gibi çok önemli bir koşul var. Onun dışında da bu ülkeye geri dönemezse tercihen sığındığı ülkenin korumasından, yani vatandaşlığına girerek o ülkenin korumasından yararlanması. Bu da mümkün değilse bir üçüncü ülkenin korumasından yararlanması. Yani üç çeşit kalıcı çözümle mültecilik statüsünün sona erdirilmesi arzulanıyor. C maddesi, C paragrafı daha doğrusu sözleşmenin bu geri dönme olayını, yani kalıcı çözümleri detaylı olarak bulduğumuz maddeler. Bunu da geçen derste de demin söylediğimiz gibi incelemiştik. C'den sonra gelen D, E ve F maddeleri ise dışlayan maddeler. Dolayısıyla sözleşmenin bir tek A maddesi olumlu içerik içeren, mülteci kimdir, kime mülteci denir anlatıyor. B geçici bir durum. C mültecilik statüsü ne zaman sona erer, bir negatiflik var, yani bitişini kastediyor. D, E ve F de kimler mülteci olamaz? Bu maddeleri sayıyor. Kişiyi mülteci yapan koşullardan gelse de mülteci statüsü kazanamaz. Bugünkü dersimizde D maddesinden, D paragrafından başlayarak D, E ve F maddelerine, paragraflarına değineceğiz. Sözleşmenin birinci maddesinin D paragrafı, bir kişinin bir başka Birleşmiş Milletler Kuruluşu'ndan yardım ve koruma alıyorsa bu 51 Cenevre Sözleşmesi'ndeki statüden faydalanamayacağını belirtiyor. Bu da doğal bir olay. Eğer bir şekilde bir başka Birleşmiş Milletler Kuruluşu'nun koruması altındaysa onun bu sözleşmeye dahil edilmemesi öngörülmüş. Bunun örneği daha önce bu sözleşmenin yapıldığı dönemlerde daha geçerli olan Birleşmiş Milletler Kore İskan Ajansı UNKRA'dan yardım alanlar için işletildi. Ayrıca bugün hala geçerli olan Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilerin Çalışma ve Yardım Ajansı UNRWA'dan yardım alanlar ve koruma alanlarda 51 Cenevre Sözleşmesi'nden faydalanamıyorlar. Yalnız bunun bir şartı var. Bu UNRWA'nın koruması altındaki alan Orta Doğu'daki belirli bir alan. Filistinli mülteci olup da bunun dışında bir yerde, bir coğrafyada olan kişilerde mülteci hakkı almak, statüsü kazanmak için 51 Cenevre Sözleşmesi'nden yararlanmak için sığınma başvurusunda bulunabilirler. Mültecilerin statüsüne dair sözleşmenin birinci maddesinin E paragrafı ise bir başka ülkenin korumasından, vatandaşlığına geçmemekle birlikte korumasından yararlanan kişilerin de temel hakları ve hürriyetlerinin vatandaşa yakın haklardan faydalanan kişinin de 51 Cenevre Sözleşmesi'nden faydalanamayacağını söylüyor. Bu paragraf şöyle başlıyor. Bu sözleşme, ikamet ettiği ülkenin yetkili makamlarınca o ülkenin vatandaşlarının sahip oldukları hakları ve yükümlülükleri tanıdığı kişilere uygulanamaz. Zaten vatandaşlığa geçmese bile o ülkenin, sığındığı ülkenin, bulunduğu, ikamet ettiği ülkenin normal vatandaşlarının sahip olduğu hakları en geniş şekilde tanımışsa bulunduğu ülkenin yetkili makamları, o kişiye de 51 Cenevre Sözleşmesi'ni uygulamak ve mülteci statüsü vermek gereksiz görülmüş ve uygulanamaz diyor bu birinci maddenin E paragrafı. Peki kimler bunlar? Neyi kastediyor? Özellikle pratikte ulusal mülteci dediğimiz bazı gruplar var. Avrupa'da bazı veya başka bir bölgede de olabilir. Ülkeler arasındaki sınırın bir kısmında bir azınlık, aynı zamanda bu azınlığın mensupları komşu ülkenin normal çoğunluktaki vatandaşlarıyla aynı etnisiteye, aynı inanca, aynı kültüre bağlı olabilirler. Ve yaşadıkları ülkeden ana ülkeye geçip de orada sığınma talep ediyorlarsa bazı durumlarda o ülkeler kendi soydaşları olarak görüp bu kişilere vatandaşlık vermese bile kendi vatandaşlarının haklarını en geniş şekilde kullandırıyorlar. Uygulamada da bunlara ulusal mülteciler denebiliyor. Bu birinci maddenin E paragrafı genelde bu kişileri kastediyor. Yani geldikleri ülke mülteci statüsü vermiyor, lüzum da görmüyor. Siz bizim soydaşımızsınız diyor ve en geniş hakları tanıyor. Dolayısıyla 51 Cenevre Sözleşmesi'nin öngördüğü mülteci statüsü bu kişilere verilmiyor, gerek kalınmıyor. Zaten o statünün verdiği haklardan da kimi durumda daha geniş haklara sahipler. 51 Cenevre Sözleşmesi'nin birinci maddesinin daha kritik paragrafları F ve E paragrafları.
Burada bu sözleşmenin hükümleri şu konularda ciddi nedenler bulunan hiçbir kimseye uygulanamaz diye başlıyor. Birincisi, müeyyide koyan uluslararası hukuk dokümanlarınca, çeşitli hukuksal dokümanlara ve anlaşmalara göre bunlar tarafından tanımlanan barışa karşı bir suç, savaş suçu, insanlığa karşı bir suç işleyen kişiler, bu bir. İkincisi, ikinci kısım, sığındığı ülkenin dışında bulunduğu bir zamanda, henüz sığınma ülkesine gelmemişken ve henüz mülteci olarak o ülkeye kabul edilmeden önce ciddi bir siyasi olmayan bir suç işleyen, yani bir başka deyişle adi bir suç işleyen ama ciddi bir adi suç işleyen kişi de bu mülteci statüsünden yararlanamaz diyor. Yine birinci maddenin F fıkrasının C, küçük c ile ifade edilen satırında da Birleşmiş Milletler amaç ve ilkelerine aykırı olarak suç içeren hareketlerde bulunanlar bu sözleşmeden faydalanamazlar diyor. Kısaca F fıkrası, F paragrafı Birleşmiş Milletler veya değişik uluslararası anlaşmalara göre barışa karşı bir suç işlemiş, savaş suçu işlemiş veya insanlığa karşı suç işlemiş kişiler mülteci olamazlar diyor. Bu dışlayan maddeler bunlar. İkincisi, sığındığı ülkenin dışında bulunduğu bir sırada daha henüz mülteci olmadan, sığınmadan önce yaşadığı yerde çok ciddi adi bir suç işleyen kişiler, bir de Birleşmiş Milletler amaç ve ilkelerine aykırı hareketlerinde bulunduğu bilinen kişiler, kişiyi mülteci yapan koşullardan gelseler de o uluslararası korumadan ve mülteci olma hakkından yararlandırılamazlar deniyor. Bu F fıkrasındaki kişiyi mülteci statüsünün dışında bırakan cümleler, İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan acılara yol açan kişilerin yargılandığı Nürnberg mahkemelerindeki temel alınan ilkeler ve kurallardan esinlenerek konduğu söyleniyor. 51 Cenevre Sözleşmesi hazırlanırken bu konudaki İkinci Dünya Savaşı'ndaki acıların hafızalardaki yeri henüz çok taze. Peki bunları nasıl tanımlıyorlar? Barışa karşı bir suç ne demek? Savaş suçu ne demek? İnsanlığa karşı suç ne demek? Bunu tanımlayan belli uluslararası anlaşmalar var. Bunların en önemlisi 1949 tarihli Londra Anlaşması ve onun kabul ettiği Uluslararası Askeri Mahkemenin tüzüğü, Nürnberg mahkemeleri dediğimiz mahkemelerin önünde onların rehberi olan tüzükte bu suçlar sıralanıyor. Barışa karşı suç, mesela bu Nürnberg mahkemelerinin tüzüğünde planlı, programlı bir haksız bir savaşa başlatmak, uluslararası anlaşmaların aleyhine onları ihlal ederek bir silahlı müdahalede bulunmak ve uluslararası genelde huzuru bozmak için, devletler arasındaki ahengi bozmak için yapılan hareketler barışa karşı bir suç olarak niteleniyor. Savaş suçları yine savaşla ilgili kurallar var. Özellikle Kızılhaç örgütü çerçevesinde oluşan Cenevre Sözleşmeleri var. Burada savaş da olsa bir takım kurallara bağlanmıştır. Örneğin işgal edilen topraklardaki cinayetler, işkenceler, alınan rehinelerin, esirlerin öldürülmesi, işkenceye tabi tutulması, özel mülkiyetin bilinçli olarak, kasti olarak yağmalanması, tarihi mirasın yok edilmesi, şehirlere yönelik saldırılar, bunlar savaşta işlenen suçlardır ve bu tür suçları işlediği bilinen kişilere de mülteci statüsü tanınmaz. Yani mülteciliğe layık görünmez, uluslararası korumanın dışında bırakılır. Üçüncüsü, insanlığa karşı suçlar yine cinayetler, soykırıma yönelik faaliyetler, esir alma, sınır dışı etme, insanlık dışı muamele, işkence gibi şeyler yine insanlığa karşı suçlardır. Dolayısıyla sözleşmenin bu F fıkrasının 1. 2. ve 3. satırları savaş suçu, barışa karşı ve insanlığa karşı suçları dışlayan maddelerdir. Bunun dışında kalan bir başka satır, sığındığı ülkeye henüz gelmeden bir sığınma başvurusunda bulunmayan kişi eğer geldiği ülkede, yaşadığı ülkede siyasi olmayan ciddi bir adi suç işlediyse o kişiye de mülteci statüsü tanınmaz. Burada adi suçun tanımı da çok net bir tanım yapılmamakla birlikte, çünkü her ülkenin ceza hukukunda suçun sınırları farklı şekillerde tanımlanmıştır. Ama buradan anlaşılan gerçekten ciddi bir cezayı gerektiren adi suçlara, siyaset amaçlı olmayan suçlara adi suç deniyor. Örneğin bir seri katil gelip de oradaki adaletinden kaçarak ben sığınıyorum, diyemez. Yalnız burada da yine uluslararası toplum ve mülteci hukuku belli ayrımlara dikkat edilmesi gerektiğini öngörüyor. Örneğin bir kişi ülkesindeki zulümden kaçarken bir suç işlemiş olabilir. Bunu örneğin bir sınırı aşmak için bir sınır bariyerine arabayla çarparak geçmek ister, kamu şeyine zarar verebilir. Burada amacı bir zulümden kaçtığı için burada ona bakış açısı ve mülteci statüsü verilebilir. Yine çok sık rastlanan bir dönemde mülteci olmak için uçak kaçırmak. Uçak kaçırmalarla ilgili çeşitli uluslararası anlaşmalar var. Bu anlaşmaların çoğu içlerinde mültecilerle ilgili bir hüküm içermiyor. Ve uçak kaçırma ağır bir suç. Çünkü uçaktaki hem personel hem diğer yolcuları hayatını tehlikeye atıyorsunuz ve uluslararası bu sefer dediğimiz seyahat özgürlüğünü önemli ölçüde kişilerin hayatında tehlikeye atacak şekilde tehdit ediyorsunuz. Ağır cezalar getirdi uluslararası toplum. Fakat bu sözleşmelerin taslaklarında bazı şerhler konuyor. Bütün bu yapılan uygulamalar, verilecek cezalar, yargılamalar o ülkenin mültecilerle ilgili koruma yükümlülüklerinin aleyhine işletilemez diyor. Dolayısıyla burada uluslararası toplum ve özellikle Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin el kitabı dediğimiz bir şekilde rehber kitaplar bu tür eylemlere katılan insanların mülteci statüsünün dışında tutulması, mülteciliğe layık olmadığı konusundaki bir kararın olup olmadığı konusundaki bir kararın verilmesinde her bir vakayı kendi içinde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorlar ve o konuda öneride bulunuyor. 1951 Cenevre Sözleşmesi'nin birinci maddesinin F paragrafı da Birleşmiş Milletler'in amaç ve ilkelerine karşı suçlardan bahsediyor. Bu suçları işlemiş kişilerin yine mülteci olma hakkına erişememelerinden bahsediyor. Bu da bir dışlayan paragraf. Bunun içeriğine baktığımız zaman ne demek? Burada bir önceki paragrafın barışa karşı suç, insanlığa karşı suç, savaş suçu işleyenler nasıl mülteci statüsünün dışında bırakılıyorsa burada bütün bunları kapsayan bir ifade var F Paragrafında Birleşmiş Milletler amaçları ve prensiplerine bir önceki paragraftaki suçlar dahil. Birleşmiş Milletler barışın korunması için oluşturulmuş bir örgüt. Savaşın önlenmesini, insanlık dışı hareketlerin önlenmesini sağlamak için oluşturulmuş bir kurum. Burada hani bir tekrar var, daha genel bir ifade. Yalnız burada şuna bakmak lazım. Bu tür savaş suçu işleyen kişiler, yani Birleşmiş Milletler'in barış tesis etme hedefinin karşıtı eylemleri yürüten insanlar genelde ülkelerinde yönetimde olan insanlar. Ülkelerini bu Birleşmiş Milletler amaç ve ilkelerinden farklı harekete zorlayan kişiler. Daha çok yönetici ve hükümetteki kişiler. Bunların da işte savaşa yol açtığı için, ülkelerini savaşa sürükledikleri için mülteci hakkından faydalanamayacaklarını ortaya koyuyor. B paragrafı ise şunu söylüyor. İş bu sözleşmenin hükümleri Birleşmiş Milletler'in amaçları ve prensiplerine aykırı hareket eden kişilere uygulanamaz. Yani burada ne demek isteniyor? Bu hükümler bir önceki paragraftaki eylemleri de içeriyor. Savaşa karşı suç, insanlığa karşı suç, barışa karşı suç. Zaten Birleşmiş Milletler'in amaç ve ilkeleri bunları sağlamak, barışı sağlamak, savaşı önlemek. Bu F fıkrası bu sözleşmeye hazırlanırken daha çok savaşa yol açabilecek eylemlerde bulunan, ülkelerinin hükümet etme durumunda olan, yöneticisi durumunda olan insanların Birleşmiş Milletler düzenine karşı ülkelerini savaşa, kışkırtmaya yöneltmelerinden dolayı suç işleyebileceklerini varsayıyor. Bu kişilerde, bu tür yöneticilerde 1951 Cenevre Sözleşmesi'nin mülteci statüsünden faydalanamıyorlar. Bugün bu dersle 1951 Mültecilerin Statüsüne Dair Sözleşmenin birinci maddesini tamamlamış olduk. Bir çok kısa gözden geçirmek gerekirse birinci madde mültecinin tanımını yapıyor. Mültecilik statüsünün ne zaman sona erebileceğini anlatıyor. Bir de bazı kişiler kişiyi mülteci yapan koşullardan gelseler dahi bu mültecilik hakkından, mülteci statüsünü kazanma hakkından mahrum ediliyorlar. Bunun dışında bırakılıyorlar. Bu da işte yaptıkları eylemler, suçlar yüzünden bu uluslararası koruma dediğimiz mülteci hakkından yararlandırılamıyorlar.
Gelecek dersten itibaren artık 1951 Mültecilerin Statüsüne dair sözleşmenin diğer maddelerine geçeceğiz. İkinci madde, üçüncü madde, mültecinin yükümlülükleri, ayrımcılık yasağı, dini özgürlükler ve diğer maddeleri, artık haklar ve hukuk kısmına gireceğiz. Gelecek hafta görüşmek üzere. İyi günler.